Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün süper sürpriz bir native ifadeyi çözeceğiz. Out of the blue. Durup dururken bir şey mi oldu? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. Out of the blue, Türkçe'de aniden, beklenmedik bir şekilde ya da durup dururken anlamına gelir. Bir şeyin hiç beklemediğiniz bir anda gerçekleştiğini ifade eder. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda sürpriz olayları anlatırken sıkça kullanır. Mesela "She called me out of the blue" dediğinizde durup dururken beni aradı diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de aniden ya da durup dururken anlamında da kullanılabilen örnek cümleler. Aniden bir hediye geldi. A gift arrived out of the blue. Beklenmedik şekilde iş teklifi aldım. I got a job offer out of the blue. Durup dururken yağmur başladı. It started raining out of the blue. Aniden eski bir arkadaşımı gördüm. I ran into an old friend out of the blue. Beklenmedik bir şekilde haber aldık. We got the news out of the blue. Durup dururken parti davetiyesi geldi. A party invitation came out of the blue. Out of the blue yerine kullanabileceğiniz başka native ifadeler de var. Mesela suddenly, all of a sudden ya da unexpectedly. Hepsi aynı aniden havası verir. Örneğin it happened suddenly ya da she appeared all of a sudden. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz out of the blue dediniz mi hiç? Durup dururken ne oldu? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Aniden İngilizceyi fethediyoruz.